Merhaba değerli izleyenler, Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Didim Hisar Mahallesi'nde yarı olimpik havuzlu site içerisinde bahçeli 6.850 liradan başlayan villalarımız var. Bitişik nizam villalarımız 6.850, hemen tam karşıdaki villamız tam müstakil 9.350.000 TL. Karşıdakinin videosunu çektik. O da kanalımızda mevcut. Kanalımızı takip ederseniz, bildirimleri de açarsanız çok güzel bir şekilde videolarımız size anlık olarak düşer. Biz genelde uygun yerler çekiyoruz değerli izleyenlerimiz. Her yeri çekmiyoruz. Zaten her gün video atmayışımızdan da bunu anlayabilirsiniz. Her nerede ne varsa çekmiyoruz. Sadece uygun olanları, satılabilecek olanları çekiyoruz. Siz de bildirimleri açarsanız bu videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bizim 6.850 villanın kendine ait oradan girişi mevcut. Dış kapı girişi ve yan tarafında da bizim kullanabileceğimiz bahçe alanlarımız mevcut. Bu görmüş olduğunuz mutfak kısmından da buraya çıkabileceğimiz çok güzel bir bahçe alanımız var değerli izleyenler. Bu ağaçlara kadar olan sınır bizim sınırımız. Burada bir sokak geçiyor ve yine bunun yan tarafı da 6.850.000 TL. Ondan sonra fiyatlar 7-7,5 o şekilde gidiyor değerli izleyenler. Bu mutfaktan, panjurlardan birazdan çıkacağız. Buraya veranda alanı olarak kullanabilirsiniz. Yine kendinize ait bir şeyler ekip biçebilirsiniz. Buraya kadar geldiğimizde yine burası bizim ortak alanımız. Burası ortak alan, burası kendimize ait oluyor değerli izleyenler. Fakat bu villaya ait olduğu için çoğunlukla siz bu alanı da kullanabiliyorsunuz. Çok güzel Sur marka çelik kapımızdan içeriye girdik. Yerlerimiz olduğu gibi fayans. Yukarıda bir tane ebeveyn banyomuz var. Normal banyomuz var. Toplam 2 tane banyomuz oluyor. 3 tane WC'miz oluyor. Buradan otomatik panjurlu sürgülü kapılardan yine bu kısma gelip bu kısım da size ait oluyor. Burada da kendi masa, sandalye, özel eşyalarınızı buraya atabiliyorsunuz. Hemen havuz başında havuz manzaralı güzel bir villanın içerisindeyiz. Kullanılan malzemeler çok iyi. Burada zaten köklü bir müteahhitin yapmış olduğu firma. Taksitlendirme seçeneği şöyle olabilir. Atıyorum bir miktar paranız kalır. Onu daha sonra verebilme durumunuz olabilir. Küçük bir miktar tabii. Burada fırın ve davlumbaz, bulaşık makinesi, buzdolabı alanı yerlerimiz ayrılmış. Size az önce göstermiş olduğumuz gibi buradan hemen otomatik panjurlarla ister pencereden ister kapılardan bahçe alanlarımıza bizim servislerimiz mevcut. Yine burada da Anıl kardeşim bastı. Başında beklemeye gerek kalmadan panjurlarımız kendisi otomatikmen iniyor, kalkıyor. Burada çok güzel televizyon uydu ünitesi yeri hazırlanmış. Burada boydan boya kabloları çekilmiş ve hemen yine mutfaktan servis edebileceğimiz, çıkabileceğimiz güzel de bir balkon alanımız var. Bu ikisini açtığımız zaman çok güzel cereyan yapıyor. Yazın serin serin oturabileceğiniz güzel bir alandayız. Ve yine yan tarafta olan villamızın bağlantısı ağaçlarla kapatılmış. Mutfak alanımız gerçekten çok güzel, çok kaliteli ve işçilik olarak da ben çok beğendim değerli izleyenlerimiz. Giriş katta yukarıya çıkmadan WC, lavabo ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz merdiven altı alanımız kalmış. Merdivenlerimiz çok geniş. İstediğiniz gibi eşyalarınızı buradan rahat bir şekilde çıkartabilirsiniz. Çatı işlerimiz olabiliyor. Güneş enerjisi uydu. Onun için de yeri hazırlanmış. Ve şuradan tekrar bakacak olursak gerçekten güzel bir hol antre kısmı, merdiven kısmı.
Bizim yine buradan Fransız balkon, boydan boya açılan kapılarla Fransız balkon ve havuza bakan güzel bir alanımız mevcut. Bu da yine otomatik panjurludur. Yine televizyon uydu gider yerleri burada hazır. Yatak başlıkları, gardıropların yerleri de hazır oluyor. Bizim burada bir tane ebeveyn banyolu yatak odamız var. Yine burası da değerli izleyenler otomatik panjurlu. Bu ebeveyn banyosu bence yeterli büyüklükte. Duşakabin alanı, klozet, lavabo alanlarımız havalandırmasıyla oldukça güzel. Ve yine burada da televizyon uydu ünitesi yerimiz hazırlanmış. Gardırop alanı yerimiz biraz ufak ama yine burada gömme gardırop şeklinde güzel tasarım. Ana banyomuza gelecek olursak güzel bir lavabo düşünülmüş, şıklık katmış, Kreabit marka havalandırması mevcut, duşakabin alanımız mevcut. Her şeyle kullanışlı güzel bir villadayız. Burası da çocuk odası olarak ya da misafir odası olarak değerlendirebileceğiniz yatak başlıklarımız buraya gelecek takdirde karşı tarafımızda gardırop alanı olabilir. 6.850.000 TL gerçekten güzel bir villa, havuzlu site, plaja çok yakınız, şehir merkezine yakınız. Pazarlığımız da mevcut. Aşağıdaki iletişim numaralarından bizleri arayabilirsiniz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler.